Sayın konuklar, kıymetli izleyicilerimiz, Anadolu'nun dünya açılan kapısı Yıldız TV, Kaçkar TV ekranlarına hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyoruz. Bugün çok önemli bir ziyaretimiz var. Ardahan Valimiz Sayın Hayrettin Çiçek'le birlikte Ardahan'ı konuşacağız. Sınır ticaretlerini konuşacağız. Festivalleri konuşacağız. Tarım ve hayvancılığı konuşacağız. Bu bölgede son gelişmeler ve hizmetleri anlatacağız. Sayın Valim, siz ilk geldiğinde 2-3 aylıktı. Sizinle biraz görüşmeler yaptık ama bayağı ara verdik. O günden bugüne kadar neler yaptınız? Özellikle eğitimle alakalı size sorumuz olacak. Zaman zaman televizyonlarda çıkıyor işte eğitimde Ardahan sondan birincidir falan. İlk sorumuz olsun, buyurun.
Evet, tabii eğitim başarısında arka sıralarda olduğumuz doğrudur. Bu kapsamda yıl içerisinde, geçtiğimiz eğitim öğretim dönemi içerisinde çeşitli projelerimiz, çeşitli çalışmalarımız söz konusu oldu. Şimdi baktığımız zaman bizim öğrencilerimizin yarısı köyde ikamet eden, köyde yaşayan öğrencilerimiz. Tabii kırsalda eğitim gören çocuklarımızın özellikle destekleme yetiştirme kurslarında, liselere giriş sınavında yetersiz kaldıklarını, dolayısıyla Ardahan başarısına bunun olumsuz etki ettiğini görmüştük. Geçtiğimiz sene biz kırsaldaki çocuklarımızı hafta sonu destekleme yetiştirme kurslarımıza taşıdık. Normalde taşımalı eğitim kapsamında olmayan bir hizmet. Aynı zamanda çocuklarımızın yemek, materyal vesaire bütün ihtiyaçlarını temin ettik. Bu sayede geçtiğimiz haftalarda liselere giriş sınavı icra edildi. Kırsaldaki çocuklarımızın sınav başarısının arttığını arkadaşlar ilettiler bana. Henüz daha yeni sonuçlar açıklandığı için istatistikler tam elime gelmedi ama arkadaşların ilettiği bilgiye göre burada bir başarı söz konusu oldu. Tabii eğitimde ektiğiniz tohumların semeresini almanız biraz zaman alıyor haliyle. Biz bir girişim başlattık. Gerek ilk kademede gerek orta kademede çocuklarımızın daha nitelikli eğitim alması için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Çeşitli projelerle, çeşitli yarışmalarla, çeşitli ödül faaliyetleriyle bunları icra etmeye çalışıyoruz. Verimli bir yıl geçirdik. İnşallah bu kültür böyle devam edip Ardahan'da ciddi bir eğitim kültürü oluşturma gayreti içerisindeyiz.
İnşallah daha iyi olacak.
Efendim, tır parkıyla alakalı bir sorumuz var. Bir de sınır ticareti. İki soruyu birleştirip cevaplarsanız seviniriz.
Evet. Biz bundan bir 5-6 ay öncesinde Çıldır Aktaş sınır kapısına tır parkı inşa etmiştik, yapmıştık. Hala geliştirmeye devam ediyoruz. Zeminiyle alakalı bir çalışmamız önümüzdeki günlerde söz konusu olacak. Tabii bizim burada üç amacımız var. Birincisi, sizin de buyurduğunuz gibi bu tarz yapılar, yapılaşmalar marifetiyle, yatırımlar marifetiyle Gürcistan'la olan sınırımızı, sınır ticaretimizi, hacmini daha da arttırmak. Bu da geçen ticari tırların geçişiyle ya da sivil araçların geçişiyle oluyor. Tabii bu araç geçişinde Ardahan hudutları içerisinde bizim gerek tır şoförlerinin ihtiyacını karşılayacak, gerekse diğer geçen vatandaşlarımızın temel ihtiyaçlarını karşılayacak tesislerimiz çok kısıtlıydı, sınırlıydı, yoktu. Bu yapılan tır parkı marifetiyle biz tırcı kardeşlerimizin yeme içme ihtiyaçlarını, duş temizlik ihtiyaçlarını, tuvalet ihtiyaçlarını vesaire sınıra yakın bir noktada gidermiş oluyoruz. Yine ikincisini de inşallah Türk Gözü sınır kapısı için inşallah inşa edeceğiz. Onun da çalışmaları başladı. Temennimiz odur ki 1-2 ay içerisinde inşallah Posofa'da tır parkını yapmış olmak. Bu tır parkları marifetiyle karşılıklı sınır ticareti daha da inşallah gelişecek. Sadece tır parkı yapmak yetmiyor elbette ki. Bizim her iki sınır kapısına yakın bölgelerimizde bir takım ticari alanlar da oluşturma gayretimiz var. Tabii özel sektörün de burada bir gelişimi görüp gelip yatırım yapması gerekiyor. Bu manada çeşitli başvurular söz konusu oldu. Petrol istasyonu açmak isteyenler, restoran, kafeterya açmak isteyenler söz konusu oldu. Biz de onların önünü açma adına politika geliştiriyoruz. İnşallah her geçen sene her iki sınır kapımızın da daha da işler hale geldiğini, daha da fazla bir ticari hacim yarattığını inşallah hep birlikte göreceğiz.
Teşekkür ederim. Efendim, burası biliyorsunuz halkın %75-80'i tarım ve hayvancılıkla geçiniyor. Şu anda Ardahan'daki tarım ve hayvancılık noktasında bize bilgi verir misiniz?
Evet, daha önce de ifade etmiştik. Bizim bölgemiz damızlık sığır yetiştiriciliği noktasında ve mera hayvancılığı, küçükbaş mera hayvancılığı aynı zamanda noktasında çok önemli bir il.
Yaklaşık 300 bin büyükbaş hayvan varlığımız, 200 bin küçükbaş hayvan varlığımızla Doğu Anadolu bölgesinin ciddi hayvan kapasitesine sahip illerinden bir tanesiyiz. Damızlık hayvan yetiştiriciliği bizim butik işletmelerimize, köylerdeki küçük çaplı işletmelerimize ciddi bir gelir kaynağı olmakta. Özellikle son yıllarda et fiyatlarının iyi bir noktaya gelmesi dolayısıyla yetiştiricilerimiz çok ciddi paralar kazanıyor. Hatta 2022 yılı itibariyle inşallah 23'te birkaç aya kadar açıklanır. Ardahan'ımız Türkiye'nin kümülatif büyümesinin 3-4 katı mertebesinde bir büyüme sağladı. Bu hayvan fiyatlarının, et fiyatlarının artmasından kaynaklanan bir durum. Dolayısıyla çok ciddi, önemli bir ekonomik faaliyet hayvancılık, büyükbaş hayvancılık bölgemizin, ilimizin ekonomisi açısından. Bu kapsamda bir hayvancılık eylem planı Tarım Müdürlüğü'ndeki arkadaşlarımız gerçekleştirdi, hazırladılar. Bu eylem planı noktasında biz buzağı ölümlerinin önüne geçmek için çeşitli aşılama, vitamin ve benzeri takviye hayvanlara çeşitli pilot bölgelerde uygulamalar gerçekleştirdik. Bunun çok olumlu sonuçlarını aldık. Bu pilot uygulamaları biz daha da yaygınlaştırıp vatandaşımızı, çiftçimizi teşvik etme noktasında özellikle aşılama ve vitamin takviyeleri konusunda iyi sonuçlarını rakamlarla ortaya koyarak çiftçimizin bu buzağı kaybının önüne geçmek istiyoruz. Yine doğurganlık oranlarımız çok düşük büyükbaş hayvancılıkta. Türkiye ortalamasının altındayız. Bizim Türkiye ortalamasına dahi çekmemiz durumunda bu doğurganlık oranını çok ciddi bir ekonomik katma değer yaratmış oluyoruz. Bu kapsamda önümüzdeki dönemde Sığır Yetiştiricileri Birliği ile birlikte projemizi hazırlıyoruz. Bir suni tohumlama çalışmamız söz konusu olacak. Geçmiş dönemlerde başarısız bir takım girişimler olmuş ama uygulama hataları, takip hataları, veterinerlik hizmetlerindeki bir takım eksiklikler sebebiyle çok başarı elde edememişiz. Biz işin içerisine sivil toplum kurumlarını, çiftçimizin kendisini, Sığır Yetiştiriciler Birliği'mizi, İl Tarım Müdürlüğü'nün daha yoğun bir gayretiyle valiliğimizin ekonomik desteğiyle olacak bu. İnşallah yaptığımızda niyetimiz Türkiye ortalamasına en azından bu doğurganlık oranlarını getirmek olacak. Hayvancılıkla alakalı son bir gayretimiz var. Burada hayvan hastalıkları maalesef çok ciddi ekonomik kayıp yaratıyor. İşte şap hastalığı dolayısıyla ciddi ekonomik kayıplar, yani bütün Türkiye'de olduğu gibi burada da yaşıyoruz. Buraya mahsus çeşitli hastalıklar var. Bizim gayretimiz burada bir hayvan hastalıkları enstitüsünün kurulması yönünde. Bu manada ben Sayın Milletvekilimize de çok teşekkür ediyorum. Çok Gayreti söz konusu bunu buraya getirme noktasında bizim de uğraşımız var. İnşallah bunu sağlarsak burada daha nitelikli bir hayvancılık yapılması noktasında bir adım atmış oluruz. Çeşitli mera ıslahı çalışmaları söz konusu oldu. 8 ayrı meramıza içme suyu ile kavuşturma amacıyla DAP'la bir protokolümüz söz konusu. Yaklaşık 15-20 milyon değerinde toplam bir proje inşallah önümüzdeki projelerimiz onaylandı. Bu yaz, diğer yazda inşası muhtemelen devam eder. 1-2 seneye bu 8 meramızı da suyla kavuşturmak istiyoruz.
Gazetemizi arayan oluyor, bazen televizyonu arayan oluyor. Bazı yerlerde su olmadığı için hayvanlar çabuk iniyorlar. Gölet falan projeleri var mıdır DAP projesi içerisinde?
Yani büyük çaplı gölet değil, daha ziyade sulama, küçük hayvanların meradaki su ihtiyacını karşılayacak küçük çapta göletler ve çeşitli kanallar marifetiyle işte onun çeşitli tertibatları oluyor, hayvanların su içebileceği çeşitli tertibatlar. 8 ayrı merada inşallah yapacağız bunu. Tabii belki ihtiyaç daha fazlası ama biz her sene böyle birkaç tane merayı suyla buluşturursak inşallah birkaç seneye bu sorunu da ortadan kaldırmış oluruz.
Teşekkür ederim efendim. Arıcılık çok önemli. Dünyanın en kaliteli balı Kafkas arısı yani yapıyor.
Evet.
Bugün Kafkas arısı hiçbir yerde yok. Burası gen bölgesi. Fakat yani halen de piyasada 60 lira 70 lira bal satıyorlar. Aslında Ardahan balı Türkiye'nin yüz akıdır. Yani dolayısıyla ihracat balları da bazen geri dönüyor ama Ardahan balları dönmüyor. Dolayısıyla Ardahan balı tescilini de aldınız, coğrafi tescil belgesini aldınız. Şu anda ne durumda arıcılık?
Gerek arıcılık gen merkezimiz, burada Kafkas arısının muhafazası için ciddi çalışmaları var. Sizin de buyurduğunuz gibi burası koruma alanı bölgesi Kafkas arısı için. Bu manada arıcılık gen merkezimizin güzel çalışmaları var. Aynı zamanda arıcı çiftçilerimizi de ciddi manada destekliyoruz. Gerek kovan desteği, gerekse diğer arıcılıktaki materyallerin desteklerini biz çiftçimize sağlıyoruz, sunuyoruz. İfade ettiğiniz gibi Ardahan balı Türkiye'nin en önde gelen, en kaliteli ballarından bir tanesi. Anzer balıyla yarışır nitelikte bir bala sahibiz. Bu coğrafyamızın, bölgemizin çiçek florasının zenginliğinden kaynaklanan bir durum. Yani piyasada tahiş ürün, böyle tabiri caizse imitasyon bal, Maalesef var. Bununla mücadelede Tarım Bakanlığımızın mücadelesi devam ediyor. Fakat bizim kooperatifimizin ürettiği özellikle markalı, sertifikalı balların fiyatları gayet doyurucu fiyatlar. Tabii umudumuz markalaşmayı sağlayıp çok daha iyi noktalara getirmek. Ardahan'ımızın balı piyasada satılan balın birkaç katı fiyata satılabiliyor ve bilinçli bal tüketicisi de Ardahan balını tercih ediyor.
Evet. Hem festivaller çok önemli. Temmuz ayı, Ağustos ayı. Gurbette Sıla'nın buluştuğu bir etkinliktir.
Evet.
Dolayısıyla festivaller hakkında da tabii duyurularınızı da istiyoruz. Davetiniz, yani bütün halkı davet etmenizi istiyoruz çünkü herkes başka yerlere gidemeyecek. Kendi doğduğu topraklara, baba ocağına gelsin. Bir valimiz olarak, ilimizin valisi olarak o konuda ne bilgi, neler söyleyeceksiniz?
Tabii yazın gelmesiyle birlikte Ardahan'ın coğrafyası da muhteşem. Kış coğrafyası manzaraları muhteşem. Tabii yazın yeşil bambaşka muhteşem hale geliyor. Dolayısıyla bu yayla şenlikleri de gelenekleşmiş. Ardahan'ımızın kültürü açısından da çok kıymetli. Geçtiğimiz hafta sonu Damal'da Atatürk silüetinin yaşandığı noktada bir festivalimiz oldu. Bizler de katıldık. Çok oradaki canlarımızla bir araya geldik, halay çektik. Çok keyifli, çok güzel geçti. Belediye başkanımız, ona da teşekkür ediyorum. Güzel de bir program yapmıştı. Sanatçılar geldi, şarkılarını icra ettiler, türkülerini icra ettiler. Yine birkaç gün öncesinde Köprülü beldemizin Canibek şenlikleri yaylasında güzel bir etkinlik söz konusu oldu. Sizler de oradaydınız. Ona katıldık. Gayet keyifli, güzel geçti o da. Yine önümüzdeki günlerde yanılmıyorsam yarın açılış günü olacak.
Lütfen.
Hoçvan bölgesindeki köylerimizin ortak bir şenlik etkinlikleri, yayla şenliği etkinlikleri söz konusu olacak. Biz de inşallah katılım sağlayacağız. Ben bütün yurttaşlarımızı bu etkinliğe, bütün hemşerilerimizi bu etkinliklere bekliyorum. Yine yanılmıyorsam 29 olması, 27, 28, 26, 27, 28'de Göle'de büyük bir etkinlik olacak.
26, 27, 28.
Tabii Göle'de çok ciddi büyük bir etkinlik söz konusu oluyor. Yayla şenlikleri oluyor. İnşallah ona da katılım sağlayacağız. Tabii Posof'umuzun etkinliği olacak. Diğer ilçelerimizin Çıldır Hanağın etkinlikleri söz konusu olacak. Biz bu etkinliklerin tamamına destek sağlıyoruz, katılıyoruz.
Ben bu kadar ilgiyle takip ettiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Yıldız TV'ye, Kaçkar TV'ye çok teşekkür ediyorum.
Peki, çok teşekkür ederim. Efendim bir son sorum. Siz Köprü Festivali'nde, Canibek Yayla Festivali'nde araçtan inip bir çiçekleri gördünüz. Önce hiçbir yerde görmediğini söylediniz.
Evet.
İsmini unuttum.
Nilüfer çiçeği.
Evet.
Nilüfer, buradan ben ilgisi olan hemşerilerime de sesleneyim. Bütün yurttaşlarımıza sesleneyim. Bu nilüfer çiçekleri Denizli Çivril'in Işıklı Gölü'nde çok meşhurdur. Ben ilk defa orada görmüştüm. Doğrudan göl veya işte sulu alanda böyle sazlık türü yerlerde yetişen bir çiçek. Belli bir dönemde açıyor. Temmuz ayında, Haziran, Temmuz o aylarda açıyor ve bir süre sonra soluyor. Kısa bir dönemi var bunun. Ben Ardahan'da derelerimiz üzerinde bu nilüfer çiçeklerini görünce çok şaşırdım. Muhteşem bir manzarası, görüntüsü var. Bu bahsettiğim Işıklı Göl'de beyaz olanları var.
Evet.
Fakat geçen gün Köprülü'ye giderken yol üzerinde gördüm. Kırmızı ve sarı olanları da var.
Hmm.
Dolayısıyla muhteşem bir doğaya sahibiz biz. Ardahan'da ben doğa severlerin hepsini Ardahan'ımıza davet ediyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben sizlere çok teşekkür ediyorum ilginizden dolayı.